Kazakistan ve Azerbaycan Hazar Denizi'nde ortak tatbikat yapıyor. Hazar Meltemi 2025 tatbikatı Hazar Denizi'nin Kazakistan kesiminde gerçekleşiyor.
Kazakistan ve Azerbaycan Deniz Kuvvetleri Hazar Denizi'nde ortak tatbikat başlattı. Hazar Meltemi 2025 ortak tatbikatı büyük bir törenle başladı. Törene iki ülkenin komuta kademesi ve askeri personeli katıldı. Tören iki ülkenin milli marşlarının okunması ve bayrakların göndere çekilmesiyle başladı. Tatbikata Azerbaycan iki devriye gemisi, bir yardımcı gemi ve kıyı birlikleriyle katılıyor. Askeri birlikleri Kazakistan Deniz Kuvvetleri Başkomutan Yardımcısı Kaptan Kanat Niyazbekov'la Azerbaycan Deniz Kuvvetleri Komutan Yardımcısı Kaptan Teymur Murşudov selamladı. Tatbikat bölgesel güvenliği artırmanın yanı sıra dost ve kardeş iki ülke arasında askeri işbirliğini de güçlendirmeyi hedefliyor. Denizciler asimetrik tehditleri savuşturma ve tehlike altındaki uçak, gemi ve teknelere yardım sağlama konusunda pratik yapacak. Ayrıca deniz ve hava hedeflerine yönelik atışlı tatbikatlar gerçekleştirilecek. Hazar Meltemi 2025 tatbikatı 20 Haziran tarihinde sona erecek.